Merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün de başlıktan görmüş olacağınız gibi ev turu vlog çekiyorum. Arkadaşlar, bir önceki videomda <laughs> trambolinden zıplamayı son bırakan kazanır videosunda, daha doğrusu bir sonraki videomuz dünya turu olsun demiştim. Ama maalesef ki şu anda dünya turundan daha önemli şeyler olduğunu fark ettim ve Allah nasip ederse inşallah diğer videoya sakladım dünya turunu. İlk öncelikle dünya turundan önce yapmamız gereken bu ev turunu unutmuşum. Videoda açıklarken unutmuşum gerçekten, kusura bakmayın. Yepyeni bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum, çok çok öpüyorum. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar, <clears throat> girişimiz çok sade. Daha fazla bir şeyle doldurmak istemedim. Çünkü biliyorsunuz ki acelemiz var. İlk öncelikle yani şurada güzel bir posta kutusu var. Posta kutusunun içinde bir sürü posta var. Tabii ki hepsine bakıyorum, sonra da koyuyorum yani. Yoksa bakmıyor mu sanıyordunuz beni? Her neyse arkadaşlar, şimdi kapıdan içeri giriyoruz. Evet. Arkadaşlar, şu anda ayakkabılıktayız. Ayakkabılık dediğim yani nasıl desem bilemedim. Evet arkadaşlar, burada bir bilgisayar değil de laptop, dizüstü bilgisayar gibi eşyalarımız var ve burada bir sürü içecek ve bir tane de köpeğim için oyuncak. Burada da arkadaşlar bir tane koltuk. Tek kişilik, tekli koltuk. Bu koltuğu ben çok sevdim ve çok da yani hoşuma giden bir koltuk türü olmaya başladı. Her neyse arkadaşlar, daha fazla uzatmayalım. Diğer bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, burada bir ayna var ve ayakkabılık olarak kullanıyorum ben bu ayna kısmını. Genellikle burada bir sürü tablolar, işte bitkiler, as yani süs bitkiler gibimsi şeyler var. Ve arkadaşlar asansör bölümüne geçtiğimizde köpeklerim için böyle güzel bir eğlenme alanı var. İkisi de sığıyor ya, yeter bana. Her neyse, burada yıldızlı ışıklandırmalarımız, posterlerimiz ve tekrar bir tane slogan var. Slogan değil aslında. Poster diyelim yine. Ve burada da spor için şeylerimiz var. Onların ismini unuttum arkadaşlar. Daha doğrusu yani bilmiyorum artık, unutmaktan ziyade. Her neyse, şimdi buzdolabı kısmına geçtik. Ben buzdolabı ile mutfağı ayrı yapmak istedim. Ve buzdolabının içi şöyle.
Evet, bu şekilde. Çoğu kişi e, yani ev fikri bulamayanlar bu videoyu izlemelerini öneririm. Tabii benim evimi beğenirlerse yapabilirler. Ve burada da bir tane <laughs> barbekü mangal şeysi var arkadaşlar. Mangal şeysi işte ya, dur ismini hatırlamaya çalışacağım. Hatırlayamam çünkü artık videodayım. Ve burada bir tablo var. Bu tablo da benim hoşuma gidiyor. Her ne kadar kedim olmasa da. Burada güzel bir tane e, nasıl desem radyo gibimsi bir şeyler var. Ama eskilerden kalma radyolar değil. Bitkiler, ışıklandırmalar falan derken salona geçtik arkadaşlar. Salonla biliyorsunuz ki mutfağı ben hep aynı yere yaparım. O yüzden sizin hiç şüpheniz olmasın ayrı yerde <laughs> olmaları için. Burada arkadaşlar bir tane koltuk ve televizyon, bir sürü de ışık, ya bir sürü de bitki ve ışıklandırma. Burada da arkadaşlar PlayStation oynamak için oturma yerleri var koltuktan ziyade. Ve arkadaşlar mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar mutfağımda o kadar güzel şeyler yok biliyorum ama mutfağımı yine de güzel yapmak istedim. Böyle şık, estetik görünmesi için. Böyle güzel e, işte şeyler var. Tabaklar, çanaklar, ketçap, mayonez, soslar falan filan var. Tezgahımız da böyle. Burada da masamız var. Ve ışığımız, bir sürü asma bitkimiz. Ve arkadaşlar bahçeye hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz demekten aldığım çok güzel bir zevk var. O yüzden hepiniz hoş geldiniz demeyi çok seviyorum. Her neyse arkadaşlar şurada güzel bir şöminem var. Ve burada kahvaltı ediyorum ya da akşam yemeklerini burada yiyorum. Çünkü gerçekten buralar çok sıcak oluyor. Ama her neyse. <laughs> Tabii bazen de yağmur yağıyor. O yüzden ben de bu bahçeyi şey sera haline getiriyorum. Yani getirilebiliyor. Ama şu anda gösteremeyeceğim çünkü çok uzun bir iş. Ve burada arkadaşlar bir tane piyano var. Ben bu piyanoda bir sürü şarkılar çalabiliyorum. Yani güzel oluyor. <laughs> Burada da eğlenme, yani köpeklerimin eğlenme bölgem var. Burada köpeklerimin <laughs> mama kabı var. Bitirmişler hemen. Şu anda uyuyorlar galiba üst katta. Her neyse. Dediğim gibi eğlenme yeri burası da. O zaman hadi gelin ikinci kata çıkalım. Fark ettiyseniz e, asansörün içinde öyle bir dekor yok. Nasıl bir dekor yok derseniz tabii ki bankımız yok ama banka geri getireceğim arkadaşlar. Şu anda ben banka sadece e, ihtiyacı olan kişilere verdiğim için e, sonradan getireceğim banka. Her neyse ikinci katta o zaman görüşürüz. Bay bay. Uhu. Kapan artık be video. Açıl susam açıl. Teşekkürler. Evet arkadaşlar geldik. Bugün, bugün mü? <laughs> Şimdi asansör kenarına çok fazla bir şey yapmak istemedim. Bu kadar da kalabalık sevmiyorum yani. Böyle bitkiler, ışıklandırma falan. Yine bitkiler. Bu sefer hmm, sağdan başlayacağım yine. Evet. Burası arkadaşlar bu sefer olduğundan da daha farklı bir yer. Köpeklerimin odası. Cookie ve Maya şu anda uyuyorlar. O yüzden onları rahatsız etmemek için kısık bir sesle konuşmaya özen göstereceğim. Arkadaşlar burada şöminelerimiz falan var. Hatta sizin gördüğünüz gibi diyelim. Çünkü Cookie ile Maya'yı uyandırmak istemiyorum. Siz şöyle bir göz atın. Ben yani videoyu durdurun. Ben hemen de böyle birazcık bekleyeceğim. üç beş saniye gibi. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Her neyse arkadaşlar yeter bu kadar, videoyu durdurursunuz siz. Çok fazla rahatsız etmek istemiyorum köpeklerimi. Ve arkadaşlar burası oturma salonu, kitap yani kütüphane gibimsi bir yer yaptım kendime. Ben burayı çok sevdim çünkü. Hoşuma giden bir bölüm oldu. Burada da işte mangalarım falan var. Manga okumayı seviyorum bu ara. Her neyse burası bir... E, <laughs> niye ses, sesle konuşuyorsam artık. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, yan tarafta çok fazla inşaat var yani. O yüzden böyle değişik değişik süpürge sesleri falan geliyor. Ben yani benim de bir garibime gitmedi değil yani. Bakacağım şimdi.
Evet, evi yapmışlar galiba, evi süpürüyorlar. Her neyse, siz o sesten umarım rahatsız olmazsınız. Neyse biz devam edelim. Ve arkadaşlar bence banyo da güzel oldu. Siz banyoyu şöyle bir göz atın. Burada arkadaşlar bornozlarımız, küvetimiz, e, lavabomuz ve kremlerimiz falan da var. Tuvalet de var tabii ki. En önemli ihtiyaçlarımızdan birisidir. Ve bir anda yatak odasına ışınlandık. Yatak odasını da çok sevdim. Çok güzel oldu bence. Ve arkadaşlar ben artık kitap okumaya çok sardım. Kitaplar benim hayatım gibi oldu. Tabii sizin kadar değil. Ve burada arkadaşlar yine o çok sevdiğim koltuktan aldım. Burada arkadaşlar yatak odam var. Yatağım, televizyonum. Burada da arkadaşlar köpeklerimle yine eğlenme yerim var. Burada arkadaşlar kitaplarım, mangalarım, köpeklerimin maması ve burası da makyaj değil de işte erzak eşyaları koymak için bir yer gibi diyelim. Çünkü ben makyaj yapmayı sevmiyorum. Her neyse arkadaşlar, o zaman hemen üst kata ışınlanalım. Ya da asansöre ışınlanalım. O zaman asansörde görüşürüz. Asansöre ışınlandık. O zaman arkadaşlar üst katta ne yapıyoruz? Görüşüyoruz ve bye bye. Ve geldik. Evet arkadaşlar, asansör kenarına pek fazla bir şey koymadım. Çünkü burası kiler gibimsi bir şey oldu. Her neyse. <laughs> Direkt konuya atladım bu arada. Arkadaşlar burası böyle güzel bir yer olsun istedim. Şu şekilde böyle köpeklerimin eğlenebileceği yer. Burada da arkadaşlar ben bazı YouTube hani şeylerimi hallediyorum. Çıktı falan alıyorum buradan. Her neyse yani bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Ve kanalımız yüz otuz bir abone olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Ve abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sağlıcakla kalın.